Köfte ve Patates İlginç Meslekler. Pandomim Sanatçısı. Yazan Banu Savu. Seslendiren Ayça Erturan. Kuş cıvıltılarıyla dolu mis kokulu bir tatil sabahıydı. Güneş gökyüzünde iyice yükselmiş, Köfte ve Patates'in odasını sıcacık aydınlatmıştı. Patates her zamanki garip uyku hallerinden birindeydi. Uykunun başlarında yorganına ve yastığına sımsıkı sarılır, öyle uyurdu. Ama yatakta bir topaç gibi dönüp durduğundan hiç fark etmeden hem yastığı hem de yorganı yataktan aşağı atardı. Zavallı yastık ve yorgan sabaha kadar yerde patatesin uyanmasını beklerdi. Pijaması ise çok komikti. Her zaman ama her zaman pijamasının bir paçası bileğinde, diğeri ise dizinde dururdu. Bunun nasıl olduğunu patates de anlayamıyordu. Sabahları biri gülerek ayak bileklerine bakıyorsa paçalarının görünümü yüzünden olduğunu anlıyor, hemen dizindeki paçayı aşağı çekip düzeltiyordu. İkiz kardeşler Köfte ve Patates aynı odayı paylaşır, karşılıklı uyurlardı. Köftenin uyku halleri de en az patatesinkiler kadar garipti. O uyku sırasında tesbih böceği gibi kıvrılıp top şeklini alıyordu. Köftenin böyle uyuduğunu bilmeyen biri onu uzaktan görse yastık sanabilirdi. Biri yumulmuş top olmuşken, diğeri de yastıksız ve yorgansız horul horul uyurken anneleri Lokma Hanım odaya gidip ikizleri şapır şupur öptü. Öpücüklerle ve kızarmış ekmek kokusuyla uyanan çocuklar gözlerini ovuşturmaya başladılar. "Günaydın çocuklar. Hadi kalkın bakalım, kahvaltı hazır. Çınar da gelmek üzeredir," dedi Lokma Hanım her zamanki coşkusuyla. "Aa tabii, yaşasın, bu sabah Çınar geliyor," dedi Patates neşeyle yataktan zıplayarak. "Bugün ödevin ikinci kısmına başlıyoruz," dedi Köfte ve banyo sırasını kapmak için çaktırmadan koşmaya başladı. Bunu fark eden Patates hemen onun peşine takıldı. Sabah yarışı başlamıştı. Koridorda bir ara yan yana geldiler. Nefes nefese bir mücadeleydi. Ve Köfte havalanarak hayali alkışlarla kapı eşiğinden ilk adımı attı. Banyo kapısını gülerek
Sample complete. Ready to continue?